Football Manager iki bin yirmi dört ile beraberiz ve sizlerle beraber bugün oyunu inceleyeceğiz. Ne zaman çıkacak? Erken erişime ne zaman sahip olabiliriz? İndirimi nasıl alacağız? Artı ücretsiz olarak mobili nasıl kullanacağız? Bütün detaylarına bakacağız. Fragmanını izleyeceğiz. Oyunun kalitesini vesaire sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videoları kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Wonderkid kovalamayı seviyoruzdur. Yeni yetenekler keşfetmeyi seviyoruzdur. F M'de farklı farklı böyle hikayeler yazılabilecek e, sebeplerle oyun oynuyoruz. Bazılarımız hocalara kızıp gelip burada e, oyunda denemeye çalışıyoruz. Onlarda görmek istediğimiz şeyleri gerçekten çok gerçekçi, çok güzel, zevkle, sıkılmadan günlerce, saatlerce hiç yorulmadan oynadığımız bir oyun. Futbol menajerlik oyunlarının da babasıdır F M yirmi dört, onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi hepsine böyle detaylı bakacağız. Fragmanını izleyeceğiz. İşte ee, bu ücretsizi nasıl kullanacağız? Erken erişim, ön alım vesaire hepsine değinelim. İlk olarak arkadaşlar altı Kasım'da Football Manager iki bin yirmi dörde kavuşuyoruz. Burada da zaten alttan gösteriyor bizlere, tek tek anlatıyor ama bunların hepsine detaylı girmeyeceğim. Zaten okuyabiliyoruz. altı Kasım'da çıktığını belirtiyor burada. Kısacası burada oyunun içeriğiyle ilgili bahsediyor. İlk önce oynamak için ön satın alın diyor. Yani arkadaşlar şu yukarıda gördüğümüz ön satın alın. Bunu Steam veya Epic'ten de yapabiliyoruz ve şu an yaparsak yüzde on indirim uygulanıyor. Artı altı Kasım'da çıkacak oyuna iki hafta öncesinden erişim sağlayabiliyoruz. Yani oyun çıkmadan, iki, e, genele çıkmadan önce erken erişim olarak iki hafta öncesinden oynamaya başlayabiliyoruz. Bence bu da e, çok önemli bir detay. E, hani en azından bir an önce kavuşayım, iki hafta erken e, oyunu alayım diyorsanız hem yüzde on indirimden faydalanırsınız hem de erkenden oynamaya başlarsınız. Artık konsollara dönüş, PlayStation beşte de Xbox e, Games vesaire, Xbox, bunlarda da artık e, mevcut olacak ve erken e, erişime mevcut değiller. Onu söyleyelim. Yani PlayStation'da veya işte Xbox'ta oynuyorsanız buradan belirtmiş arkadaşlar. E, erken erişim buralarda mevcut değil. Ancak Xbox oyunları ve PlayStation Plus aboneleri lansmandan önce yüzde on indirimden yararlanmak için hemen ön e, kayıt yapın. Yani indirimden faydalanabiliyorlar Xbox ve e, PlayStation kullananlar. Fakat e, erken erişimden faydalanamıyorlar. Burada öyle bir durumdan bahsetmiş. Onu da söyleyelim, yine kaçırmayalım.
Nintendo Switch'e dönüş. Football Manager'lik iki bin yirmi dört Touch Nintendo Switch'te yeni sezon için geri dönerken daha fazla maç günü kahramanlığına hazır olun diyor. Evet, F M yirmi üç Touch'ta yeni bir hikaye başlatın ve mevcut hikayenizi içe aktarın, seçim sizin demiş. Yani burada yirmi üçten bahsetmiş ama yirmi dört Touch'ta e, olacak arkadaşlar, en azından bunu söylemiş oluyor bize, bunu görmüş oluyoruz. Fragmanını izlemek için yukarı geleceğim ama önce şu bilgileri geçelim. F M yirmi dört Mobile sadece Netflix'te, yani bu mobil versiyonu, mobilde oynamak isteyen arkadaşlar için Netflix üyeliğiniz varsa oyunlar kısmından erişebiliyorsunuz. I, e, iPhone için de geçerli bu, yani iOS'ta da Android'de de mevcuttur. Netflix'in içinden Games kısmına, yani oyunlar kısmına geldiğiniz zaman e, oyuna ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Netflix'in e, gerçi üç tane seviyesi var. O seviye farkı var mı? Ben burada biraz inceledim. İçinden çıkmadı. Hatta sizlerle beraber bir daha inceleyeyim. Hangi seviyede Netflix üyesi olduğunuzu söylüyor mu? Şöyle bir bakalım. Netflix üyeliği. Hep Netflix üyeliğinden bahsediyor. Ben burayı biraz önce okudum. Ama Netflix doksan dokuz T L'lik bir üyelik var. yüz elli liralık var. yüz doksan dokuz T L'lik var. İşte yüz kırk dokuz, yüz doksan dokuz. Şimdi ee, bunları aldığınız zaman ee, nasıl olacak? Yani bütün üyeliklerde olacak mı yoksa en yüksek derecede mi üyelik almanız gerekiyor? Bu önemli. Ama hangisi olursa olsun, yani en yükseği yüz doksan dokuz T L. Hem Netflix'teki filmlere ulaşabiliyorsunuz, dizilere ulaşabiliyorsunuz. Hem de oyunu bedava oynuyorsunuz. Ben de e, çok iyi, çok önemli bu diyebilirim. F M yirmi dört Mobile, P, P C'ler, T V'ler ve oyun konsollarındaki Netflix uygulaması aracılığıyla kullanılmayacaktır. Yani sadece telefondaki Netflix aracılığıyla kullanabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Hadi bir de oyunu şöyle fragmanla izleyelim gençler. Durun. Sesi kapatalım. Oyun dışı görüntü içeri diyor. Yapmayın. <laughs> Yani bize de ihlal yedirmeyin de. Yok abi dur. Dur bunu saralım. Çünkü gerçek futboldan bahsediyor şu ana kadar. Herhalde bundan sonrası oyuna mı dönecek? Yok. Oyunla birleştirip yapmış aslında. Ee, fragmanı. O yüzden arkadaşlar e, şöyle kare kare aktararak gidelim ki telife falan maruz kalmayalım. Heh. Şurada taktik, inşallah taktik sadece burayla ilgilidir.
Bir sonraki genç yeteneği aratarak işte oyuncuları mevkiye göre araştırmayı gösteriyor. Taktiği kaydırmayı vesaire, talimatları gösteriyor. Yani gençler altı Kasım'da çıkıyor. Güvenli erişim için vesaire de Steam'den vesaire alabileceğini söylüyor. yirmi üç Ekim. Aa dur dur dur, burası çok önemli bir detaydır. Karede durmam gerekiyor. Lan. Dur. Şu karede durmam gerekiyor. Heh. otuz Ekim F M yirmi dört Touch. yirmi üç Ekim konsol. dokuz Ekim. Ha, özellikler yol haritası. Yani bu özellikler şu tarihlerde gelmeye, eklenmeye başlayacak tarzında bir şey söylüyor herhalde. on sekiz Eylül daha akıllı transferler, kadro oluşturma vesaire finans. Bütün detaylarıyla bizi bilgilendiriyorlar. Bu da çok güzel bir şey. yirmi beş Eylül işte bunları gösteriyor. Yeni özellikler yol haritası, yani yeni özellikler <laughs> ne zaman ekleniyor, ne zaman olacak e, tarzında bir bilgilendirme olmuş. Gerçekten çok detaycı ve çok güzel. İşte bu yüzden zaten e, iyi ki var F M diyelim. Futbol menajerlik e, bilmiyorum, beni heyecanlandırdı. Hatta belki bugün, belki yarın bir ön alım yaparım. Tam sü tam ve sürükleyici F M deneyimi, konsollar için optimize vesaire vesaire. Direkt F M'den de alabiliyoruz da ben buradan muhtemelen Steam yaparım. Steam üyeliğim var benim. Steam'den alacağım. Ve görüyorsunuz yüzde <coughs> yüzde on indirimiyle beraber burada ee, olacak. Bence güzel. Ben bugün yarın yine inşallah alırım. Eğer evde olacaksam ve buradan e, F M içerikleri üreteceksem kesinlikle alacağım. F M çünkü e, bizi sevdiren, sevindiren, <laughs> mutlu eden, oynarken zevk aldığımız, eğlendiğimiz en güzel menajerlik oyunu. F M yirmi dörtten beklentileriniz neler? Şu gördükleriniz bilgilerden e, memnun musunuz? Yani oyun sizi heyecanlandırıyor mu? Oyunla alakalı fikirlerinizi yorumlar kısmına eklerseniz bakalım e, bizler de beklentimiz ne? Kimler F M'de heyecanlı, kimler beklenti içinde, kimler değil? Bunun analizini yorumlar kısmından yapabiliriz. İnşallah F M içerikleri gelmeye devam edecek. Dışarıda olursam büyük ihtimalle mobil olabilir ama evde olursam bilgisayardan, yani e, emülatör, yani kalite, güzel, heyecanlı, eğlenceli, webcamli daha iyi içerikler olacak. Ama sonuç olarak F M'ye yine inşallah devam edeceğiz. Bir aksilik olmazsa. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.